Herkese selam. Bugün Brawl Stars'ta hesap satın alacağız. Ve bu çıkan hesap sizlerden bir kişiye hediye edeceğim. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Evet, görmüş olduğunuz gibi Ödepin'deyiz ve bu Ödepin sitesinde rastgele saatlerde paketler 1 TL'ye düşebiliyor. Diğer fiyatlarda zaten sudan ucuz. Hemen buradan sepetimize ekleyelim. Hemen siparişi tamamlayıp geliyorum ben. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde hemen siparişimizi verdik. Sipariş tamamlandığında sesli bir şekilde uyarı geçecektir bizlere. Evet, çok iyi. Görmüş olduğunuz gibi geldi arkadaşlar. Mailimiz ve mail şifremiz görmüş olduğunuz gibi burada bulunuyor. Bunu kesinlikle kendi üstünüze yapıp Brawl Stars hesabını kullanabiliyorsunuz. Hemen şu şekilde kopyalayalım bunu. Ve şu yanında çok sevdiğim SMS olarak da mesaj geliyor. Ödepin'de ayrıca elmaslar da bulunuyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars elmasları satın alabilirsiniz. Gerçekten yüksek indirimler bulunuyor. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geldik. Hemen buradan hesap değiştir diyelim. Devam et dedik. E-postamızı giriyoruz. E-postamızı bu şekilde giriş yaptık. Hemen giriş yap dedik. Onayla. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hesabımıza girişimizi yaptık. 25.000 kupalık hesap var. Dediğim gibi bu sizin aranızdan bir kişiye çekiliş olarak verilecek. Hesap çok iyi görünüyor. Hemen buradaki ödülleri de alacağız sizlerle beraber. Önce bir hesaba bakalım. Seviye diyelim, kaç tane 11 seviye var bu şekilde görüyorsunuz zaten. Direkt kostümler nereden bakılıyordu kostümlere? Evet arkadaşlar, bütün kostümlerimize bakalım hemen. Buradan tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi Rico'nun kostümleri burada bulunuyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane kostüm var Rico'nun. Hepsini saymayacağım. Siz tek tek bakın. Shelly'de kaç tane var? 3, 4, 5. Gerçekten Yıldız Shelly'de oyunun en nadir bulunan kostümlerinden bir tanesi. Colt'ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane, hatta 8 tane kostüm bulunuyor. Kara Melek Colt, Maymun Colt, Köpek Balığı Colt ve Işık Meleği Colt gerçekten en güzel skinlerden bir tanesi. 4 tanesi. Burada da aynı şekilde böyle bir sürü kostüm bulunuyor. Ben ana karakterleri tıklayarak sizlere göstereceğim. Örnek veriyorum, Dynamike 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kostüm bulunuyor. Bu zaten çok güzel kostüm biliyorsunuz. Spike'ımıza bakalım. Maskeli Spike var. Sadece bir tane kostümümüz var Spike'ta. Mortis'te şapkalı Mortis var ve oğlum bu var ya, bunu almayı çok istiyordum ama alamadım. Bunun diğer versiyonu da var ve Serseri Mortis, Şeytan Mortis de bulunuyor. Crow'umuzda Kaptan Crow, Haydut Crow, Beyaz Crow. Evet bu kadar. Piper'ımız bu şekilde, Tara'mız bu şekilde, Leon bu şekilde, Dinozor Leon var. Bu şekilde Edgar'ımızda Hırsız Edgar bulunuyor. Küflü Mike, Squad Buster Shelly, bu zaten bir daha asla alınamayacak kostümlerden bir tanesi. Altın Hacker Bro hanginiz görmüştü? Ben şu an şahsen ilk defa görüyorum. Anti kahraman İskelet Surge. Oğlum bunun yüzü nerede? Çok değişik bir kostüm. Gerçekten bu hesabı kaçırmanızı istemem. Hepiniz çekilişe katılın. Arı Bo'da hesapta bulunuyor. Pis Poco da var hesapta ve diğerleri de bu şekilde arkadaşlar. Hepsini tek tek göstermeye uğraşmayacağım çünkü gerçekten çok fazla kostüm var. Ve hemen buradan ödüllerimizi de alalım. Zaten çok ödül yok. 2-3 tane falan galiba. Bunlar itibar. Bunları geç. Bak burada da alınmamışlar var. Ne lan bunlar? Tamam, bunları da alalım.
Oo bak, güzel güzel şeyler. Fotoğraflar geldi. O tam olarak ne bilmiyorum. Dediğim gibi bu hesabı aranızdan bir kişiye çekiliş olarak vereceğim. Şartlar abone olup like atmak ve aşağıdan bir tane yorum yapmak arkadaşlar. Yorum yapın ki çekilişten hani katılmış olduğunuzu anlayalım. Arkadaşlar bir hesapta en fazla 2 tane yorum hakkınız var. Üçüncü yorumu atarsanız muhtemelen çekilişten men edileceksiniz. O yüzden farklı farklı hesaplardan da yorum yapabilirsiniz şansınızı arttırmak için. Ve ben hemen buradan bir tek hesaplaşma girmek istiyorum. Kupamız da yüksek bu arada, 25.000. Gerçekten bedavadan 25.000'lik hesap almayı kim istemez. Bu arada izlenmeler arttığı zaman güzel bir kulüp oluşturacağım. O kulübü de Türkiye sıralamasına sokmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer ki destek olmak istiyorsanız aşağıdan bir like atın ki izlenmeler artsın. Biz de kulübümüzü oluşturalım hemen. Allah bak bak şerefsiz. Tamam. Aldık bunu. Ortada var bir kişi. İnşallah burada yoktur. Güzel. Atlayalım hemen buraya. Kaçtı. Kaçtı. Ama neyse alırız alırız alırız, tamam. Burada boşta olan çok fazla insan var bak. Mesela çok değişik oynadım. Çok salak gibi oynadım. <laughs> Kusura bakmayın da harbiden yani. Kaçalım bir. Tamam, bunu aldık. Vur ananı satayım. Yapma ya Daryl. Niye bu karşıya bu çıktın? Çok pusarak oynadın. <laughs> Neyse. Üçüncü olduk. Artı 6 aldık. Hemen bir tane de tekrar oyunu yapalım. Girelim. Hayır, farklı kostüm. Evet arkadaşlar, hemen yıldız şelimizle de bir tane girelim bakalım. Yara bandımız da var. Vardı bende yara bandı ve de pompalı. Evet. Bu karakterler bizim ağzımıza sıçacak gibi. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bu arada bu da şarkı çalıyor. Ben bunu çok sevdim. Sürekli basacağım galiba. Gel gel, al al onu al. Al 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 sen onu al. Buradaki bana saldıracak, bekliyor. Neyse. Yara bandımız var, yara bandımız var ya, ben şu an var ya dokunulmaz gibi hissediyorum kendimi gerçekten. Pompalımız var, yara bandımız var. O... Gel buraya. Aksesuar bastım, niye gitmedi Frank? <laughs> Frank bak. Tamam. Tamam, güzel. Yara bandımız ne ara kullanıldı ya? Bak oğlum, Shelly mükemmel bir şey ya. Kanka sen ne yapıyorsun? <laughs> Koltuğum canım benim. Canım koltuğum. Ne yapıyorsun koltuğum? Evet, birinci olduk. Birinci olmamızın şerefine güzel bir like bekliyorum sizden. Evet arkadaşlar, bu kadar oyun yeter. Devamını sizin katmanızı istiyorum. Dediğim gibi çekiliş yapacağız. Çekilişe katılmak için bir yorum, bir like, bir de abone olmanız yeterli. Birden fazla hesapla çekilişe katılabilirsiniz. Sizler de bu şekilde hesap ve elmas satın almak istiyorsanız aşağıdaki ödepin linkinden satın alım yapabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz hem de gerçekten size güzel bir hesap verilir. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.